Benim dediğim ne oluyordu?
Bildim mi?
Sürüm mü oluyordu?
Sürüm oluyor.
Sürüm mü? Sürüdür bence, sürüm değildir.
Sürüm dans.
Eren de yaşını belli etmiş oldu. Ersin Yekin turnuvadayım. Türkiye'de hype'ı 2 haftada bitmeyen nadir şeylerden. Bir o bir de Kadıköy Boğası. Düşünsene yani Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda tavukları pişirmişim, acıyı da çarşıya göndermişim falan vardı.
Hayır.
Bu herif Minecraftçı falan olabilir ha, kaplama şekline bak.
Ben de geleyim.
Sen gelene kadar Samet ortaya varmış olursun. Ya kırmızı geldi. Kırmızı da en az senin yavaşlığında geliyor zaten. Gel dönelim.
Abi Zehra Kırak'ın hala ehliyeti var mı?
Sen gel gel oğlum, şuradan kısa yol yaptım ben sana.
Abi adamlar bana geldi. Abi adamlar 3 kişi.
Allah seni kahretmesin. 500 kişi şey getiriyor
Abi
Sesine bak, klik seslerine.
peşimde.
tamam ben kurtuldum.
<laughs> Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Ben de. Koş abi koş abi koş abi.
Arkamdaki sen misin?
Evet.
Arkamdaki sen misin?
Evet geliyorlar.
<laughs> Tamam. Yolda vur şunları, yola düşün.
Gelsinler korumaya güçlendiriyor.
Geliyorlar, geliyorlar, yola düş.
Abi iki kişi her türlü high ground biz.
Zici ya. Amına koydum çocuğu.
Abi adam yaşıyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ben birini gördüm bir dakika ya.
Öpüldüm. Lan bana atma orospu çocuğu. Kusura bakma. Ama hak etti ya.
Katıyordu bana babasal giderdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
<laughs>
Peki bunu hak ettin mi abi?
Katıyordu bana babasal giderdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Senin yüzünden kaybettik ya.
Yok abi kaybetmedik. Cabbar halleder. Pompalı onu.
Ben alamaz beni ya.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Al.
Ortayı kim kapatıyor?
4 tane öldü.
Ortayı kimse kapatmıyor. Bedi kapatıyoruz biz genelde ama sen bilirsin ya. Ha ben sen yolu sen yapacaksın zannettim.
Oğlum yolu sikerim ben ana, ben izleyeyim oğlum.
Samet'e kalırsak oho.
Uzağında kalsak da loy loy, gönlümüzde orası var.
Yani <laughs> Stephen Hawking'e kıyasla bayağı.
Beceriksiz ya.
Bu adam geldi, ben ortaya gidelim. Şöyle böyle deyince ben böyle şey bekliyorum. Hızlı öyle yapacak diyecek. Amına sikerim sen ne yapıyorsun? Ben niye kapattın? <laughs> Amına kodumu bak. Oğlum sinirim bozma benim.
Tamam. Samet seni gergin gördüm biraz.
Uf. Yok onu siktir.
Yani ayıp olmasın.
12 tane mit getirdim.
Kaç tane zümrüt getirdin?
12 tane hepsini kullandım ben de.
Götüne sok piç. Hayır de ki videoyu de izleyeceğim.
Videoyu izleyeceğim.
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 Nasıl?
Hayır de ki videoyu izleyeceğim.
Abi geliyor.
Kırmızıyı kesek hadi.
Merhaba dedi ve gitti oğlum. Niye böyle 3 tane blok imza attı? İşedi buraya.
İzini bıraktı.
Kendi izimi bırakacağım ben de buraya.
Bu lazım ya.
Tamam. Ne oldu?
Ya.
5 dönmemiş.
Birkan al, yalnız hissettiğinde sohbet edersin. Benden sana bir hatıra.
Ben gidiyorum.
Abi kulem aşağıya düştü.
Orospuydu zaten.
Tık gidiyor şu an.
Böyle gider işte.
Dedim ben 4 kişi araya aldılar. Bir dövdüler, bir dövdüler, anlatamam size.
Mbappe 31 31, amca savar 61 61.
Karışan var mı?
Ne var mı?
Karışan.
<laughs>
Çarşamba mı?
Müşamber abi.
Çarşambaya geçti.
İçeri kapat. Öldürme, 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 öldürme.
Spawn kill yapamayız. Yatağı kırdık, yatağı kırdık, yatağı kırdık. Gel kapat. Gel gel. Oğlum ben dışarıda kaldım.
Öldürme, öldürme, öldürme.
Elle vuruyorum.
Öldürme, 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 öldürme.
Elle vuruyorum.
Sadece dur. Öldürme, öldürme, öldürme abi.